Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yepyeni dizi olan 3 Kız Kardeş dizisinin güzel oyuncularından gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler. thank you